Ve doğalgaz.
Doğalgaz.
Karadeniz'de
320 milyar.
Ne kadar derinde?
Doğalgaz
bundan ibaret.
Ve doğalgaz.
Ne kadar derinde?
Doğalgaz.
Sen Karadeniz'de kime şov yapıyorsun?
320 milyar metreküplük küçük bir 320 milyar metreküplük küçük bir Karadeniz'de bir doğalgaz alanı.
320 çıkınca üzerinde konuşulmaya bile değmezdi.
Gazın, gazozun gazı uçtu açıkçası.
Türkiye'nin Karadeniz'de bulduğu doğalgaz dolar kuru üzerindeki baskıyı arttıracak. Dolar kuru üzerindeki baskıyı arttıracak.
Yani 320 milyar metreküp bir doğalgazla değiştirseniz değiştirseniz sinemada sandalye değiştirirsiniz. Sinemada sandalye değiştirirsiniz.
Mesela hani gazın ne kadar derinde bulunduğu, ne kadar kolay çıkarılabiliyor olması, çünkü hani işin astarı yüzünden pahalıya geliyorsa bir anlamı kalmış olmuyor.
Karadeniz'de bir işte gaz alarak, milletin de gazını alarak falan böyle bir yola giriyorlar.
320 milyar metreküp burada gaz varmış yokmuş geleceğimiz açısından büyük bir aydınlığı göstermiyor.
Sayın Erdoğan'ın müjdesi maalesef fiyasko çıktı. Yani olmadı. Bu bir müjde falan değil.
Doğalgaz bulmak bir mesele değil arkadaşlar. Doğalgazın ne kadar feasible olduğu bir mesele. Ne kadar feasible olduğu bir mesele.
Ve doğalgaz.
Kadar derinde.
Doğalgaz.